Ölüm son değildir diyor. Çünkü benim özüm, aslım ruh. Ben neysem ruhumdan öyleyim.
Filozof, mütefekkir, akademisyen Şaban Teoman Duralı yedi Şubat bin dokuz yüz kırk yedide Zonguldak'ın Kozlu ilçesinde dünyaya gelmiş. Babası Sabih Bey bin dokuz yüz yirmi yedide devlet bursuyla mühendislik eğitimi almak için Almanya'ya gönderildi. Annesi Hilde Hanım'la Sabih Bey Almanya'da bin dokuz yüz otuz yılında evlenmişti. Annesi Protestan kültürüyle yetişmiş klasik bir Almandı. Koyu bir Alman milliyetçisiydi. Almanya'dan yüksek mühendis olarak Türkiye'ye dönen Sabih Duralı burada pek çok önemli fabrikada görev aldı. Teoman Duralı ilkokulu Zonguldak'ta, ortaokul ve liseyi T E D Ankara Koleji'nde tamamladı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin felsefe bölümünden mezun oldu. Teoman Duralı İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciyken felsefe bölümünde asistan olarak göreve başladı. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında biyoloji felsefesi hakkındaki teziyle felsefe doktoru unvanı aldı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında NATO bursu ile Paris'te biyoteknoloji seminerlerine katıldı. Mayıs bin dokuz yüz seksen ikide yardımcı doçent, Ekim bin dokuz yüz seksen ikide biyoloji felsefesi üzerine yazdığı tezle doçent oldu. bin dokuz yüz seksen beşte Amerika Pennsylvania State University'de tamamladığı Kant'ın A Priori Bilgi İstidadı başlıklı çalışmasının ardından bin dokuz yüz seksen sekizde profesör oldu. Daha sonra Malezya, Viyana ve Kuala Lumpur gibi yerlerde misafir öğretim üyesi olarak bulundu. bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul Üniversitesi Araştırma Fonu'nun mali desteğiyle Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinde araştırma gezisinde bulundu. Bir dönem Kırklareli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nde dekanlık yaptı. Fakültenin felsefe bölümünü kurdu. Bülent Ecevit Üniversitesi Senatosu iki bin on altı yılında Teoman Duralı'ya Fahri Doktorluk payesini verdi.
İle Müslümanlık nasıl uyuşur onu herkesin kendi şeyine bırak. Yani olamaz, olur tabii. Olur ama fa-, çok farklı, bizim alıştığımız, bildiğimiz anlamdaki Müslümanlıkla farklı bir Müslüman.
Duralı vefatından önce İstanbul Üniversitesi, İstanbul Medeniyet Üniversitesi ve İbn Haldun Üniversitelerinin felsefe bölümlerinde ders veriyordu. Ayrıca Kutadgu Bilig Felsefe Bilim Araştırmaları Dergisi'nin yayın yönetmenliğini de yapmaktaydı. Türkiye Bilimler Akademisi şeref üyesi olan Teoman Duralı, İngilizce, Fransızca, Almanca, Latince, Yunanca, İtalyanca, Felemenkçe, İspanyolca, Rusça, Malayca dillerini biliyordu. Yeni çağ din dışı Avrupa medeniyetini saçma bulur ve bu saçmalığın kaynağının tanrısızlık olduğunu vurgular.
Hayat dediğimiz harikulade bir kelimeyi attık. Ne idüğü belirsiz rezil rüsva bir yaşam girdi.
Tanrısızlığı bir çukur olarak niteler ve bu çukura düşen kişiyi öksüz kalmış çocuğa benzetir. Terbiye edici, yaratıcı ona göre ilk ve sığınılacak son mercidir. İnkar eden tutamaksız halde kendi eksik varoluşuyla baş başa kalır. Evrende yapayalnızdır, öksüzdür. Teoman Duralı altı Aralık iki bin yirmi bir'de İstanbul'daki evinde vefat etti. yedi Aralık'ta Fatih Camii'nde ikindi vaktinde kılınan cenaze namazının ardından Aşiyan Mezarlığı'ndaki aile kabristanına defnedildi. Vefatının yıl dönümünde hocaların hocası Şaban Teoman Duralı'yı rahmet ve özlemle anıyoruz.